Hasan Usta Kebap sunar. Yeni bir Dijitalmod programında karşınızdayız. Bugünkü konuğum Harbiyiyorum Salih Seçkin Sevinç. Abi diyeceğim çünkü sen bizim Salih abimizsin.
Vallahi öyle diyorlar zaten bana. Yani Salih abi, Salih abi. Ben de alıştım buna. Yani Salih.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın Doğukan'cığım, iyisin?
Nasılsın? İyi, teşekkür ettim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim vallahi işte.
Vallahi ben seni çok iyi tanıyorum. Hatta bence Türkiye seni çok iyi tanıyor ama biz Avrupa yayını yapıyoruz biliyorsun.
Hı hı.
Hadi seni oraya tanıtalım abi. Bir kendinden bir kısaca bahseder misin?
Bahsedeyim. Salih Seçkin Sevinç, işletme mezunu. İstanbul İşletme mezunuyum. Mezun oldum. Yurt dışına gittim dil eğitimi için falan.
Hı hı.
Ondan sonra biraz Amerika'da bir süre yaşadım. Sonra döndüm. DHL Express'e girdim. Bir kurumsal hayat tecrübesi. Ondan sonra işte yine bir İstanbul Sanatı, bu sefer böyle sanat tabanlı bir kurumsal çalışma, iş geliştirme. Sonra bir gün işte yazı yazma hep hayatımın bir tarafında hep vardı zaten. Devam ediyordu. Fakat işte bloglarla falan haşır neşir olurken bir gün artık dedik ki yani bir yemekle ilgili bir şey aklıma geldi. Yazayım, yazmayayım derken işte Antep'e bir gittim. Sen de Gaziantep'tesin.
Hepimizin başlangıç noktası.
Evet, o 2009 senesiydi. 2009 senesinde Gaziantep'e gittiğimde tabii internette araştırdım. Yani nerede ne var ne yok falan. Hiçbir şey yok aslında bilgi. Forumlar vardı. İşte Kadınlar Kulübü vardı o zaman, o yıllarda. İşte bir de Ekşi Sözlük'te şey yazıyor. İmam Çağdaş.
İmam Çağdaş, Halil Usta. Hani iki yer.
Fix o yani. Ona gideceksin. Halil Usta bile yani daha hani duymamıştım.
Yazmıyordu doğrusu. Evet.
Yoktu falan. Tabii kaynak da yoktu o zaman yani çok fazla. Ben de tam İtalya'dan gelmiştim. Bir sanat bienali vardı. Orada da İtalya'da şeyi görmüştüm. Yani insanların mesela orada ustalıklar var. Adam işte makarna ustası var. Ne bileyim işte o tiramisu yemeği bir yere gitmen için sana bir şey söylüyorlar falan derken Antep'e dönünce de bu mantığın aynısını yani Antep'e gidince ondan sonra olduğunu gördüm. Yani işte ne bileyim küşlemenin ustası var. Lahmacun ustası var.
Hepsi.
Katmerin ustası var. Ciğer kavurmayı bir yerde yemen gerekiyor. İşte ne bileyim baklavayı, şöbiyeti bir yerlerde yemen gerekiyor. Sana hep bir şey işaret ediliyor. Yani ustası bu, burma kadayıfın bile ustası burası, işte Altıntel'e git falan gibi. Dedim ki ben bunu not edeyim en iyisi. Yani Gaziantep'e gidince bunları yazayım dedim. Kendime yazmaya başladım aslında. Bunu da blogda açtım. Yani Harbiyiyorum o zaman işte kuruldu. Harbiyiyorum bugün işte 13 benim.
İsim babası sen misin? Fikir nereden? Yani Harbiyiyorum müthiş bir isim. Samimi ve yani Türklere hitap eden daha iyi bir isim bulamazdım bence.
Yani aslında Harbiyiyorum işte Gaziantep'e gidince orada aklıma geldi. Yani sonra İstanbul'a döndüm. Dedim ki ya bunu dedim ben İstanbul'da da devam ettirmeliyim. Yani işte ne bileyim Menemenci Beyoğlu'nda o zaman ofisimiz, işte Menemenci bir tane var.
Hı hı.
Ne bileyim İskender kebap yapan bir tane var. İşte tostçu bir tane var. Antep kebapçısı Enver Usta vardı. O da böyle kemikli tavuk yapardı. Bir tane vardı. O da rahmetli oldu falan. Dedim bunları ben arşivleyeyim. Böyle bir arşiv oluşsun. İşte ne bileyim ben istifade ediyorum. Kendim seviyorum. Eğer gitmek isteyen oraya işte oraya ulaşmak isteyen herkes faydalansın.
Herkes faydalansın.
Çok umduğumun dışına bir şeye yayıldı. Yani ben mesela bu kadar tepki ve ilgi beklemiyordum aslında. 6 ay gibi sürede hemen çok da az yazı yazdım. Yani ne bileyim ayda 2 yazı falan diyelim ki. Hemen bir konvansiyonel medya, işte normal medya işte döndü.
Hı hı.
Hürriyet Gazetesi'nden röportaj yaptılar benimle. Ahmet Örs yazdı o zaman. Ya ben de şaşırdım. Ben dedim bir dakika ne yapıyorum ki dedim yani hani böyle bir şey oluyor falan. Derken harbiyorum yavaş yavaş yol almaya başladı.
Peki şu anda Harbiyiyorum takipçileri sosyal mecralarda neler? Kaç oldu?
Yani şu an mesela normalde işte harbiyorum.com sitesinin yaklaşık 3 milyon falan trafiği var aylık şu an. Değişiyor şeyde.
Müthiş bir rakam.
Tabii bu Instagram'da 579 bin takipçi oldu.
Instagram, Facebook'ta ne durumdayız?
İşte bir 7 sene kadar süre oldu şimdi Instagram'da. Facebook'ta 60 bin takipçisi var. YouTube'da 117 bin abonesi oldu. Böyle ilerliyor. Yani biz yemek mecrası medyası olarak ilerliyoruz yani şu an.
Kaç? Ama çok farklı yerlerde yazıyorsun da. Değil mi?
Tabii.
Gazeteler var, kitabın var, oraya ayrı gireceğim.
Evet, evet. Aha, var.
Kitaba çok ayrı gireceğiz.
Evet.
Hatta ikinci de var. Yolda mı?
İki roman oldu.
Ha, iki. Heh.
İki iş kitabı, bir yemek kitabı, iki tane de roman. Bu yıl bir roman daha çıktı.
Ya edebi yanın da çok yüksek aslında senin.
Evet, edebiyata işte yani yaklaşık bir 4-5 senedir hepten yani edebiyat yapmak üzerine hatta. Mesela artık bundan sonra hatta roman yazayım tadında geldim hep.
Ya şimdi gerçek mesleğin ilk başta DHL'de kariyerine başladığını söyledin ama gerçekte neydi yani hedef?
Hı hı.
Ne olacaktı? Yani gerçek Salih abi bu işler olmasa ne yapacaktı? Ya da ne yapıyordu?
Valla ben uzun yıllar aslında ajans işi yaptım. Yani reklam ajansı olarak çalıştım zaten. İşletme mezunu olduktan sonra zaten benim ilgi alanım pazarlamaydı. Zaten o konu bir anda dijital pazarlamaya evrildi. Yani benim tam ajans grupta iş yapmaya başladığım zamanlar o klasik pazarlama aktivitelerinin artık yavaş yavaş dijitale kaydığı zamanlardı.
Kayması.
İşte ne bileyim direkt mailingler yapılırdı posta yoluyla o zamanlar. İşte SMS'le karşılık alınır falan böyle bir takım aktiviteler.
Fakstan bir sonrası.
Ha evet, fakstan bir sonrası biz onun şeye evrildiği zamana geldik tam işte ne bileyim Facebook'ta oyunlar yapmaya başladık.
Hmm.
Ne bileyim o işte Dünya Kupası ya da işte şu an Formula 1 geliyor. O zaman DHL'deydim mesela. Yine sponsorlardı. Biz o zaman işte Formula 1 ile ilgili bir oyun yapalım. İşte bir yarış şey yapalım. Onunla ilgili bir dijital ama hep dijitale doğru kayan böyle işler yapmaya başladık ekiple. Ben pazarlama ve marka aslında tandanslıyım. Yani oraya çok odaklıyım. Bu tabii zaman içerisinde sosyal medya, dijital medyaya evrildi. Bütün bunların hepsi zaman içerisinde elimde de işte kendi hobilerimi de yani yemek yazma ve yazma diyeyim. Yani yemek yeme ve yazma. Bu ikisini birleştirince de ortaya Harbiyorum çıkmış oldu bir yandan da.
Ya bu trendleri nasıl yakaladın? Ya da hangi trendleri takip ediyorsun?
Valla şöyle aslında bütün bizim şu an hani yayıncı anlamında düşünebileceğimiz trend setter'lar neyse onları takip etmeye çalışıyorum. İşte bu yurt dışındaki kanallar olsun, Türkiye'deki işte bizim dijital mecralar olsun. Bunların çoğu tabii blog tabanlı birçoğu. İşte TechCrunch'lar şeyler falan onların hepsi.
Evet.
Yani trend nedir çok merak ediyorum fakat bir noktadan sonra artık son 2 yıldır falan ucunu kaçırdığımı fark ettim. Yani yakalayamıyorum artık şeyi.
O kadar hızlı türüyor ki.
Evet, olay işte böyle uzaya gitmeye vardı, bir şey vardı. Fakat artık mesela şeye doğru ilgim herhalde yaşla ilerliyordu bir yandan da. Mesela işte biyolojik atıkların ve biyolojik böyle şeylerin, süreçlerin, atıkların nasıl dönüşüme kazandırılacağı, yani daha dünyaya dair, ne bileyim dönüşüme dair, geri dönüşüme dair bir takım şeyler böyle daha ilgimi çekiyor. Hani teknoloji.
Sürdürülebilirlik, karbon ayak izi şu an günümüzün trendleri diyelim aslında.
Evet. Evet, evet. Evet ya işte geçen izliyorum belgeselleri, onlar daha dikkatimi çekiyor. İşte mantarların işte o ne bileyim petrol atıklarını dönüştürebilme gücü falan. Yani böyle şeyler daha ilgimi çekiyor ama zaman içerisinde tabii bu dedim ya daha öncesinde işte telefonlar, teknoloji, işte gözlükler, işte glasslar bilmem neler onlarla beraber gidiyordu. Şu an teknolojiyle bağım akıllı telefonlar daha çok yani işte.
Ya peki şeyi merak ediyorum. Şimdi Harbiyiyorum mu geziyor, Salih abi mi geziyor? Yani bu kadar geziyorsun çünkü görüyorum, takipleşiyoruz.
Aslında tabii. Tabii yani Harbiyiyorum aslında bir ekip. Yani bir ekibimiz var. Yani 13 senede artık ekip oluştu.
Kaç kişiyiz oradaki ekip?
6-7 kişiyiz şu an. İşte biraz pandemide biraz bir düştü çıktı falan.
Şimdi bunu neden sordum? Herkes şey zannediyor, ne güzel yiyip içip paylaşıyor diye zannediyor bizim hani sizleri.
Evet.
Ama öyle bir dünya olmadığı, aslında orada bir sistemin olduğu, bir çalışan ekibin olduğu, çekilecek yerin, gidilecek yerin hepsinin bir planı olduğunu da anlatmanı rica edeceğim aslında.
Evet. Aha. Evet. Doğru. Aynen öyle. Yani işte bir YouTube çekilecekse onu tek başıma çekemiyorum zaten. Bir yani buyurun ben yani selfie bir şey mod alıp da böyle çekemiyorsun. Fakat onun bir çekim için bir ekiple dolaşabiliyor olman lazım. Bir post prodüksiyon tarafı var. Yani siz de bilirsiniz.
Bunun hepsi bir maliyeti var.
Maliyeti var aynen öyle.
<laughs> O kadar kolay değil yani.
Onlar tabii konaklaması var, şusu var, busu var. Konaklarken bir kişi kalamıyorsun, işte gidiyorsun oraya bir ekiple beraber bunu yapmak durumundasın falan. Yani öyle hani göründüğü gibi hani Salih abi yiyor, biz de onunla beraber yiyelim ne güzel dünyası, öyle bir dünya yok.
<laughs>
Çok da mesaj da geliyor öyle. Hani beraber yiyelim abi de.
Onu da soracağım. Gelen mesajlarla ilgili yorumlarını da soracağım.
Evet, evet.
Son dönemlerde seni en çok etkileyen teknoloji ne? Ya da teknolojik hizmet de olabilir. Hiç fark etmez.
Valla son dönemlerde işte bir şey izliyoruz şu an. Elon Musk ne yapıyorsa ona bakıyoruz ve yani en gündemde de hep o oturuyor bir şekilde, o önümüze geliyor. Fakat ben genelde sosyal medya tarafında bir şey durduğum için sosyal medya mecraları karşımıza ne çıkarabilir diye bakıyorum. İşte sürekli de bizi şaşırtmaya devam ediyorlar aslında. Yani ve mesela yeni jenerasyona bakıyorum, Z kuşağına. Mesela benim oğlum artık işte benim Twitch'ti, Discord'tu falan başka bir dünyaya doğru onlar böyle ayrılıyor gibiler geliyor bana.
Hı hı.
Çünkü işte ben bir yere kadar yetiştim. Hani o zamanın ruhu denen bir şey var ya, biz onu bir yerde kaçıracakmışız gibi hissediyorum.
Tabii.
Çünkü diyorum yetişemiyorsun bir noktadan sonra. Ama bence yine benim ilgimi çeken şey telefonun kendisi, akıllı telefonun kendisi olmuş oluyor. Bence en büyük, yani benim yaşadığım zaman teknolojik devrimlerden bir tanesi de akıllı telefonların ortaya çıkışı. Yani hepimiz etkilendik, yani hayatımızı akışını değiştirdi.
Hayatımızın akışını değiştirdi. Hani kırılma noktası.
Evet.
Ya şimdi programımızın amacı bizim dijitalleşen dünya. İşte sen ne kadar içindesin diye soruyoruz ama Harbiyorum'un en sevdiğim yanı dijital dünyaya çok güzel ayak uydurdu ama bir de geleneksel bir yanı var.
Hı hı.
Kitap yazdı.
Hı Evet.
Kitapları var. Bu kitaplardan bir bahsedelim mi?
Kitaplar şöyle, aslında ben dijital dünyaya girdiğim zaman bu öğrendiğim bilgileri aktarma. Bende bir şey vardır. Yani bildiğim bir şey aktarayım, paylaşayım. Yani o paylaşma duygusu hep böyle çocukluktan beri var olan bir şey. Onu mesela şöyle yaptım. İşte sosyal medya yeni yeni başlıyor, dijital medya yeni yeni başlıyor. O süreçler böyle yeni yeni gidiyor. Ben dedim ki bunları da aktarayım. Çünkü bununla ilgili kaynak da yok. Aynen bu Harbiyorum'la başladığımda işte Gaziantep'e gittiğimde sadece İmam Çağdaş'ın önümüze konulması gibi. Dedim ki bunları ben dedim şöyle bir yani yazayım yani işte git ciğer kavurmayı şurada ye, şunu şurada ye, bunu burada ye falan. Harbiyorum böyle gelişti. Aslında blogun kendisi bir kitaba dönüştü zaman içerisinde.
Doğru.
Ama iki tane pazarlama kitabı var. Bir tanesi pazarlama iletişimde sosyal medya. İlk kitabım oydu.
Hı hı.
Yani dijital pazarlama üzerine ve sosyal medya nasıl kullanacağı üzerine bir referans kitap olarak yazıldı.
Çok da güzel, başarılı okudum.
Güzel de gitti. Ama artık tabii yavaş yavaş o teknoloji ilerlemesiyle beraber mecralar değişince
Bir de çok yazan olmaya başladı. Şimdi sen yaptığında çok yoktu da hani.
evet, yoktu yani kaynak kitap da yoktu.
Yani
Sonra her şeyin başı bloğu yazdım. Onu da şunun için yazdım, şu dertle yazdım. Kafamda hep şu oluştu benim. Ne derler? Mesela bir yere kadar işte sosyal medyayı kullanıp anlatabiliyorsun ama çok balık hafızalı alanlar aslında. Yani yapıyorsun ve orada çok düşük bir hafıza var. Yani 3 saniye, 2 saniye yani
aynen, tam onu diyecektim. 4 saniyeymiş. Bir akılda kalıcılık, sosyal medyada gördüğümüz, bir kayarken gördüğümüz görselin akılda kalıcılığı 4 saniyeymiş.
evet, evet. Peki doğru mesajın ve doğru bilginin aktarımının nasıl olacağı konusuna böyle geldiğimizde bu işin asıl aktarım yerinin yani toplumsal hafızaya hitap edecek olan kısmının ben bloglar olduğunu gördüm dijital mecralarda. Çünkü elinizdeki bütün content içeriğe dair her şeyi bloglara aktarabiliyorsunuz. Ses, yazı, resim, işte ne bileyim video ve o orada arşivleniyor.
Video, her şey.
Ve zaman içerisinde Google'dan aramalardan da her zaman ulaşılabilir hale geliyor. Yani bir bilgiyi bir aradığı zaman aslında çok rahatça da bulabiliyor. Çok doğru bir tasnif etme metodolojisi de var. Blogda, her şeyin başı blogda böyle çıktı. Sonra arkasından ben dedim ki roman yazma niyetim de vardı. Çocukluğumdan beri yazma zaten merakım var ama kurgu yazabileceğim konusunda şüphelerim vardı. Yani kurgu yapabilecek miyim diye düşünüyordum. Onu da 2016-2017'de bir roman yazarak işte Ölüm Yolcusu Abdülver'in Tuhaf Seyahatleri ama yemekle hiç ilgisi yok.
Hı hı.
Yani bu alanlarla ilgisi yok. Tamamen bir kurgu, edebiyat, evet, bir eser olarak ortaya çıktı.
Edebi bir eser.
Sonra bu pandemi zamanında daha öncesinde başladığım Ruhani diye bir roman vardı. Bunlar biraz böyle gerçeküstü, biraz da böyle nasıl diyeyim büyülü gerçeklik. Yani tam olarak akımın ismini verilen o. Bir tat olarak yani tadıyla o tatlarda bir roman olarak ortaya çıktı. O da işte Ruhani de bu sene basıldı. Böyle ikişer sene şeylerle gidiyor gibi duruyor. Şu an aslında yeni bir roman projem yine var. Aslında başladım, çok başındayım. Ama bir yandan da bir manifesto yazıyorum gastronomi üzerine, Türkiye adına.
Bir taraftan da o gidiyor. Yani bende böyle yazma şeyi hep var. Yani bilgiyi öyle aktarmayı daha çok seviyorum. Sosyal medya kullanıyoruz diyorum ya, çok balık hafızalı bir yer ama bilgiyi kalıcı bir noktaya dönüştürebilmek için de böyle elimden geleni de yapıyorum yani.
Çok büyük miras bırakıyorsun aslında.
Vallahi ne bileyim yani yapıyoruz biz elimizden geleni artık.
Yani bence çok büyük bir miras. Gerçekten harika.
Teşekkür ederim.
Şimdi Harbiyiyorum hesabı çok büyük bir hesap. Eminim çok yazan var.
Hı hı.
Çok iletişime geçmek isteyen var, davet eden var. Hani bizi de deneyin diyen var, işletmesi var ya da oteli var. Bunlara nasıl geri yetebiliyor musun? Geri dönüyor musun hepsiyle? İlgilenebiliyor musun? Çünkü en çok merak edilenlerden biri bu.
Yok, yetemiyorsun aslında. Niye yetemiyorsun? Çünkü orası artık bir canavara dönüşüyor.
Tabii.
Ben hep onu söylüyorum. Yani orada bir kitle var. A desen B diyorlar, C desen D diyorlar. O tabii yani onların hepsi var ve sen neticede herkes bir yere çağırıyor.
Linç kültürüyle ilgili de evet. Bunun devamını onu merak ediyorum.
Herkes bir şeyi daha iyi bildiğini iddia ediyor. Ya da sen bir konuyu gündeme atıyorsun ama orada sen trendsetter oluyorsun. İşte lahmacuncular listesi yapacağım dediğin zaman onunla ilgili sana bir sürü data akıyor. Yani bu iyi tarafı da var. Fakat işte orada iyi bir filtrasyon gerekiyor. Yani bizim aslında yaptığımız şey o. Yani benim yapmaya çalıştığım şey o. Doğru filtreyi yapabiliyor olmak. Yani sağduyuyla hani oraya da buraya doğru çekilmeden. Ama orada o kadar bilgi ve akışı ve hani herkesin bir yere davet ettiği oluşu mümkün değil gidebilmemiz. Yani Sarıyer'den bir börekçi açıldık, bekliyoruz abi. Abi Bursa'ya bekliyorum abi. Ağrı'dayım abi, yeni dönerci açtım, bekliyorum abi. Yani tamam da hani hepsine bakamıyorsun.
Mesajlara bakabiliyor musun hepsine?
Bazen hatta yani siliniyordu onlar. Hatta ekipten birkaç kişi daha bakıyor bazen mesajlara. Yani ben bakıyorum zannediyorlar ama aslında onlar da yapıyor.
Tabii.
Dönebildiğimiz kadar dönmeye çalışıyoruz. DHL'de ben müşteri hizmetleri yaptığım için yıllarca böyle hep şey vardı o zaman hani evet geri dönüş, evet ve hani dönmeyle ilgili bir şey sıkıntım var yani benim.
Geri dönüşün memnuniyete etkisi. <laughs>
O yüzden cevaplamaya çalışıyorum ama çok suistimal ediliyor artık. Birçoğunda artık yani hani ben kişinin artık diyalog kurmak değil de başka bir kaygısı olduğunu fark ediyorum.
Tabii. Kaosa çekmek de olabilir burada. Yani çok
Evet yani bir şey sorar gibi başlayıp olay başka noktalara da gidebiliyor. O yüzden hiç artık şey yapmıyorum. Yani zaten hepsinin açıklaması da harbiyorum.com'da olmuş oluyor. Yani abi şurada ne yiyeceğiz dedikleri zaman buradan bakabilirsin diyorum.
aslında girip baksa sormayacak da.
Tabii sormayacak.
Yani o çok önemli.
Evet.
Ya şey de çok önemli. Uzak Doğu seyahatim vardı. Çok güzel. Ben geçen yıl pandemiden önceydi.
Evet. 2019. Tam pandemiden önceydi, evet.
Müthiş bir Uzak Doğu seyahatiydi. Ben heyecanla izledim ama alt tarafında çok enteresan linçler de oldu. Çünkü enteresan şeyler denedin.
Evet. Tabii.
Bu linç kültürünü nasıl yönetiyorsun? Ne düşünüyorsun bununla ilgili?
Yani bir zamana kadar çok taktım. Yani bunu tabii ister istemez önüne düşüyor.
Çünkü evet, açıklama da yapıyordun. Hani bayağı ciddiye alıp hani o yemeğin tarihçesinden girip böyle noktanın tarihçesinden anlatıp hani senin Michelin Guide'da girmiş bir yere gittin yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Hı hı. Evet, evet. Evet.
Millet orayı eleştirdi ama dünyanın en iyi restoranlarından birisi aslında. Hani işte
Tabii yani öyle ama işte açıkta olması eleştiriyorlar ya da bizim kültürümüze uymuyor diye.
Biz her şeyi tükakalıyoruz ondan sonra. Yani o olmaz. Yani bu olmamış, bu yanlış. Yani ya da bunu niye böyle sunuyorsun? Bunu gösterme artık. Bu reklamı yapma falan. Halbuki ne reklam ne bir şey. Sen geziyorsun orada.
Daha dün bir yeni reklam mı yapıyorsun diye bir post vardı, gördüm.
Evet. Yani midye dolmacı da midye dolma yiyorsun şeyde Karaköy iskelesinde. Abi orada 32 senedir var. İşte bir şey gösteriyorum, bir şeyi fark ediyorum. Ama o hemen bir şeye dönüşüyor. Yani böyle bunu niye gösteriyorsun? Artık bunu gösterme falan. Yani hep bir böyle yapma, etme ya da linç etme yani kültürü hep oluyor.
Peki dijitalde linç daha mı fazla, övgü mü daha fazla? O denge nasıl?
Linç daha fazla. Sanki şey gibi yani.
Sence neden?
Valla onu bilmiyorum. Herhalde insanlar rahat. Ha şöyle aslında ondaki teorik bir bilgim şeyim var. Yani sosyal medya alanları geçici otonom bölgeler aslında. Yani geçici otonom bölgenin kastım işte Twitter'ın aslında kuruluş nedeni de mesela o Facebook'un da.
Tabii.
Yani anlık rahatlama alanları oralar. Dolayısıyla orada insanlar artık böyle bir şey girecek, oturdu yattığı yerden bakıyor. Sen orada midye dolma yiyorsun. Aman diyor falan böyle bir hani saydıracak orada. Ondan sonra o saydırma işte hemen yani zıkkım ye dönüşüyor.
<laughs> İşte klavye delikanlılığı dediğimiz hani.
<laughs> Evet. Yani zıkkım yeye dönüşüyor orada falan. Tamam da yani falan bakıyorsun sonra bana dokunan şey sadece şu oluyor. Hani izzeti nefsine insan laf ediyorlar ya mesela o zor.
Evet.
Yani onun dışında her türlü eleştiri açığım. Yani ona kötü desin, yemek olmadı desin, bu böyle değil desin. Ama mekan eleştirebilir.
Mekanı eleştirebilir, her şey yapılabilir.
Yani öyle yeme der bilmem der ama yani küfürleşme ve hakarete varan söylevler bunlar insanın canını sıkıyor. Ben gördüm artık siliyorum. Yani çünkü uğraşılacak gibi de değil yani.
Tabii. Ya ben şey diyorum, karşına çıksa sadece "Naber abi" diyebilir belki.
Hı hı.
Hani nasılsın diyebilir en fazla ama oradayken işte o aklına ne geliyorsa, ağzına ne geliyorsa yazabiliyor.
Evet, tabii. Tabii tabii. Evet. Evet. Evet.
Bir özgüven patlaması oluyor klavye eline aldığı zaman.
Evet, aynen öyle.
Bu tabii ki biraz sıkıntılı. Ya peki destek olduğun çok proje var biliyorum. Ramazanlarda enteresan işler yapıyorsun. Sosyal proje diyoruz biz bunlara.
Hı hı.
Yani Harbi Yorum hesabı nasıl dokunuyor duygusal bazda insanlara?
Ya birebir de aslında birebir de yakalamayı çok seviyorum. Mesela o takipçilerim arasında çok samimi olduğum insanlar var. Yani onlarla hani karşılıklı bir araya gelebilmek. Yani mesela bu şey diyoruz ya hani evet linç daha fazla ama o filtreden geçip yıllar içerisinde böyle birlikte olduğumuz işte ne bileyim o insanlarla bir şeyler yapabilme. Mesela o duygular bende daha böyle daha samimi geliyor. Yani benim için daha sahici geliyor. Ama mesela hani ne bileyim bir toplumsal süreç ya da ona dair bir iyilik mesela var değil ama ben içinde değilsem ya da onu kendime yakın hissetmiyorsam onu sahiplenemiyorum. Ya da mesela belirli ve özel günler haftalarda hani herkes bir anda paylaşıyor ya hayvanları koruma günü. Paylaşıyorsun bitiyor. Ondan sonra hayvanları koruma günüyle ilgili bir şey artık yok. O gün yapılan ne varsa yapılıyor sonra yok oluyor. Ama mesela bazı dernekler var. İşte onlara ulaşmaya çalıştım zaten ve şu an bu noktadan sonra onları daha böyle üstüne gideceğim hatta. İşte yemekle ilgili işte çorbada tuzun olsun mesela.
Hı hı.
Gibi yani böyle isimlerini böyle sayabileceğim, yemeğin aç insanları doyurabileceğimiz, Harbiyorum da aslında özdeşleşebileceği nokta bu. Dolayısıyla sosyal sorumluluk projesi kapsamında bu tip şeyleri ele almayı bundan sonra daha çok istiyorum. Yani öyle gitsin istiyorum.
Ya vallahi tebrik ediyorum seni bu konuda da. Peki bir harbi yorum bir app'i olacak mı? Yani bir blog başka bir boyuta taşıyacak mıyız?
Bir app'i vardı Harbiyorum. Hatta ilk yemekle ilgili aplikasyonu biz yaptık. O da böyle çok tatlı bir aplikasyondu. Yani şöyleydi, çok basit bir arayüz. Hani Google'da şey vardı ya, kendimi şanslı hissediyorum.
Hı hı.
Burada şey vardı, kendimi aç hissediyorum. Basıyorsun, <laughs> bastığın andan itibaren böyle pinler dökülüyor haritada. Sana en yakın Harbiyorum'un önerdiği yerler çıkıyor. Böyle tık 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 böyle karşına çıkıveriyor. Onu yaptık. Fakat yıllar 5-6 sene durdu o aplikasyon. Geliştiremedik. İşte bu yazılım dili değişti, bir şey değişti falan.
Ya tabii kodlamalar falan.
Sonra kaldı. Ben geçen sene tekrar bir aplikasyon için bir çalışma yaptım. Fakat sonra şunu fark ettim. Mesela Google haritaların kendisini zaten bunu yapabiliyorsun.
Evet.
Yani ve mesela işte ne bileyim Instagram'da sosyal medya mecralarında hani şuraya tıklayın bütün köftecileri görün Harbiyorum'un yazdığı dediğinde adam işte yukarı tıklıyor da linke basıyor. Hop oradan bir anda bütün o listeye ulaşıveriyor. Sonra dedim ya bunun daha iyi yapılmışı ya da yapılanları varken benim bununla ilgili çaba harcıyor olmam aslında bir yandan da beyhude bir noktaya geliyor diyorum. Çünkü ben onlar kadar iyi bir yazılım şeyine asla sahip olamayacağım yani.
Adam 5000 kişi çalışıyor. Bir program için sadece.
Dolayısıyla evet, mecrayı kendime elverişli hale getirebiliyor olmak benim için şu an daha mantıklı geliyor. Yani blogda yazı, oraya aktarabileceğim içerik, content. Yani ben şu an tam olarak kendimi contentçi, içerik üreticisi olarak görüyorum. Oraya doğru aktarımı yapayım. O resimlerin ismini doğru vereyim, yazayım. Yani o yemeğin ne olduğunu doğru aktarabiliyor olayım. Sonrasında lokasyon falan gibi konuları zaten bu işin babaları çözüyorlar. Öyle diyeyim yani.
<laughs> Bize gerek kalmıyor orada.
Yani bize gerek kalmıyor. Dolayısıyla hani onu böyle çok fazla üstüne gitmedim ve şu an aplikasyon da yok, şey de yok ama diyorum Google haritaların kendisini ben kullanıyorum. Bunu da bazen de paylaşıyorum. Bakın bu bizim gezdiğimiz yerler, Harbiyorum'da yazılan yerler. Zaten adam onu açtığı andan itibaren aplikasyonu, şeyde Google haritaları, harbiyorum şeyde pinleri dökülüyor. Aynı bir aplikasyonda olduğu gibi eskiden.
Ya, içerik dediğin çok güzel bir şey yakaladım orada. İçeriğin geleceği hakkında bir sorun var. Video, çok güzel videolar hazırlıyorsun son zamanlarda. Neredeyse son bir yılda zaten sadece video üzerinden belki içerik geliştiriyorsun.
Çoğunluk video, evet.
Ama fotoğraf, blog, bu içeriğin geleceği hakkında ne olmalı, nasıl yapmalıyız sence?
Da arada giriyor. Aha, o da var. Ya şimdi önce ilk girdiğimiz yıllarda bu alanda çok az içerik yapan insan vardı ve aslında ben hep şunu gördüm. Yani akıllı telefon olan herkes aslında bir muhabirdir dedim. Yani bir muhabire dönüşüyoruz. Biz hepimiz artık ne olsa çekebiliyoruz, paylaşabiliyoruz.
Aynen, herkes kameraman.
Yani bütün kanalların hatta televizyon WhatsApp hattı var. Yani buradan bize gönder içerik şey yapın. Çünkü herkes muhabir. Yani elinde kamerası olan herkes muhabir artık. Bu sefer de fazla bir bilgi sürmenajı ortaya çıkmaya başladı. Mesela Ben artık şöyle bakıyorum. Bunun filtrasyonunu kim yapacak bundan sonrası için? Çünkü daha önce işte ne bileyim 10 tane menemen fotoğrafı paylaşılıyorken şimdi yani 1,5 milyon menemen üzerine fotoğraf ve video artık var ve yani artık menemenin her açıdan yapılışını gördük.
Fotoğraf paylaşılıyor.
Yani sağdan gördük, soldan, üstten gördük, alttan gördük. Yani menemenden artık hani gına geldi noktasına geldik. Burada mesela şey önemli. O doğru filtrasyonu yapıp doğru sunum önemli. Yani bundan sonra bence o datayı, bilgiyi, kontenti kim iyi filtre edebilecek, kim ondan sana hakikaten aradığın şeyi karşılığını verebilecek, bu öne çıkacakmış gibi geliyor. Ona da şöyle geldim. İşte çocuklar biliyorsunuz öğrenciler artık bayağı bir online ders aldılar bu seneye kadar.
Aynen.
Orada bakıyorum mesela benim zamanımda trigonometri ya da ne bileyim işte bir kesirli sayılarla ilgili bir video bulmak imkansızdı. Biz onu kitaplardan öğreniyorduk falan. Şimdi bakıyorum oğlana mesela YouTube'da kesirli sayılar yazıyorsun. Abi 300-500 içerik var. Yani şimdi bunun hangisi doğru? Bence iyi bir eğitmenin artık amacı şu olması lazım dedim. Eğitmenden kastım işte o filtre edecek kişi. Arkadaş ya da öğrencim, sevgili dostum, sen sadece şu iki videoyu izle YouTube'dan.
Sana yeterli.
Bunlar iyi. Çünkü öbür türlüsü çok zor. Yani 400 içeriğin hangisini ayıklayabilecek?
Kayboluyorsun.
Kayboluyorsun bilgi içerisinde.
Kayboluyorsun.
Yani contentin filtrasyonu bundan sonra için çok çok önemli.
O zaman video diyebilir miyiz? Önümüz daha bir süre daha video mu?
Video ve daha da hızlanacak video. Kalitesi de artacak videoların. İşte ne bileyim bu akıllı telefonlar işte 4G'ler, 5G'ler, 10G'ler neyse hızlandıkça, evet yani o paketler ucuzladıkça, daha kaliteli içeriği, yani daha yüksek hızdaki içerik şeyler, 5G gibi şeyler öğrencilere de indikçe artık herkes daha çok video tüketiyor olacak.
Anlık görüntüler.
Video tüketicisiyiz aslında yani.
Bence de okumaktansa izlemek sanki biraz daha bizi ön plana çıkartıyor.
Öyle hep hani derler işte bir fotoğraf işte 1000 kelimeye bedel, bir videoda şu an 1000 fotoğrafa bedel olmuş oluyor.
1000 fotoğrafa bedel.
Dolayısıyla hani videoyu tüketmek daha şu an anlamlı geliyor. Ben de o yüzden video içerikleri mesela üzerine gidiyorum. Hani daha çok şey anlatabildiğimiz için.
Kesinlikle. Son olarak Harbiyiyorum hesabı ya da Salih abi olarak seni takip eden genç kardeşlerimiz var. Dijitalleşen dünyada önerilerini öğrenmek isteriz.
Valla meraklarını hiç kaybetmesinler. Yani bu işin en başlangıç noktası merak. Birincisi yani ne olacak ve nereye gidecek. İkincisi çok sığ alanda kalıyor artık gençler. Yani hepsi odak süresi azaldı. Bununla ilgili araştırmalar da hatta okuyorum ediyorum bir yandan da. Yani ciddi anlamda bir odaklanma problemi var. Dolayısıyla bilgiye ancak ve ancak derinlemesine vakit harcadığın zaman, üzerine yoğunlaştığın zaman tam anlamıyla vakıf olabiliyorsun. Yani bir şeyi 3 saniye bakıp ya da 1 saniye bakıp oradan bir şey aldığımızı ve öğrendiğimizi düşünmek aslında yanlış. Beyin o ilgili sinapsları, sinir sistemi onu kuramıyor kafada. Dolayısıyla hakikaten hala kitap okumak, bir şeye uzunca vakit harcamak, yani onun o alanda derinleşebilmek için onun eğitimini alabilmek ve buna doğru gidebilmek. Bence şu an bundan sonra gençlerin en büyük yani challenge'ı, mücadelesi bu olacak. Çünkü artık eskisi gibi değil hiçbir şey. Her şey çok daha kısaltılan anlar içerisine sokuşturuluyor. Ve biz aslında balık hafızalı bir dünyada yavaş yavaş kaybolan ve hiçbir şey, günün sonunda bakıyorsun 5 saat bir şey izlemişsin ama ne izledin ya?
Hiçbir şey yok.
Ertesi gün devam edecek bu. Düşünsene ya, bitmeyen bir şey. Truman Show yani. Hep önüne geliyor.
Değil mi?
Dolayısıyla orada yoğunlaşmak kelimesi çok önemli. Yoğunlaşmak ve derinleşmek. Derinleşmek için de konsantrasyon çok önemli.
Konsantre. Z kuşağından çok mutluyuz hepimiz. Umarım tavsiyelerini de dinlerler. Ben de hep aynı şeyi iddia ediyorum. Çünkü bizde şu var. Dijitalleşiyoruz diyoruz işte. Hemen yarın olsun. Böyle bir şey yok. Yani işte bak sen ne diyorsun? Hesabı en az 8 yıl yaptım. Onun öncesi yazdım. Araya kitap yazdım. Birazcık burada sürdürülebilirlik işte. Yılmamak.
Evet ve hala yazıyorum.
Hala da yazıyorsun.
Ve severek yazıyorum. İşte yani o da önemli. Hani sevdiğin bir konuyu devam ettirmek de önemli. Yani ilgi duyuyorsun, tutku duyuyorsun o işe. Ve bitmedi. 12-13 senedir ben çünkü yazıyı seviyorum. Yemeği de seviyorum. Bak ne güzel birleştirdik orada.
Birleştirdik.
Devam ediyoruz. Yani hala harbiyorum ama yazı yazmaktan hiç sıkılmıyorum. Hani Instagram var, öbürü var. Kesmiyor beni Instagram, Twitter bilmem ne falan. Yani ben yine o yazıyı yazıyla anlatmam lazım.
Ya tutku çok önemli bir şey değil mi?
Önemli tabii.
Bence ben hani gençlere söyleyebileceğim tek bir şey tutkuyla bağlanmak.
Evet.
Hani yarın daha ne yapabilirim, farklı bir şey yapabilir miyim ona bakmak.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Doğukan.
Yani müthiş bir sohbet oldu.
Sağ ol.
Çok sağ ol.
Teşekkür ederim.
Ayağına sağlık.
Çok keyifli oldu benim için de. Sağ olasın.
Dijitalmod programımızın sonuna geldik. Konuğumuz Harbiyiyorum Salih Seçkin Sevinç. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki programda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ustadan lezzet, gönülden hizmet. Hasan Usta Kebap sundu.